Zengin olsaydınız neyi değiştirmek isterdiniz?
Valla zengin olsaydım adaletle kanunları ilk başta değiştirirdim.
Başka değiştireceğiniz bir şey var mı?
Değiştirdiğim şey çöp. Bütün Türkiye'deki çöp sorununu. Dışarı atılan çöpler var ya, şöyle içip içip pat atan, pencereden, arabadan, şuradan buradan atan ilk işim o olurdu.
Maalesef o konuda biraz bilinçsiziz. Deyip içip atıyoruz.
Aynen öyle işte maalesef. Yani bu altyapıdan kaynaklanan, alttan bile, aynen alttan böyle temelden düzel düzelmedi mi boş yani ne yapsan da atıyorlar yani. Böyle bir, bir kişiyle hallolacak şey değil. Ya
Günde kaç saat çalışıyorsunuz?
ben yurt dışında kaldığım için günde sekiz saat çalışıyorum. Hatta
Nerede kalıyorsunuz abi?
Almanya Stuttgart'ta kalıyorum.
Almanya'da yaşıyorsunuz.
Evet, Stuttgart'ta Almanya'da evet.
Ne iş yapıyorsunuz?
Burada ben bahçe işi yapıyorum. Yani böyle bina sorumlusu, bahçe, bina sorumlusu. Bir de hafta sonları da müzikle uğraşıyorum. Evet.
Günde kaç saat uyuyorsunuz?
Günde rahat yedi sekiz saat uyuyorum.
Türkiye şartları.
Ya,
Türkiye şartlarında
Türkiye şartlarında <laughs> galiba beş altı saat bence.
olsaydınız.
He, aynen.